Aynı direnci sürdürüyor, devam ettiriyor. Allah yar ve yardımcıları olsun.
Amin.
İhvan hareketi öteden beri izlediğimiz, okuduğumuz Hasan el-Benna merhum, Şehit Hasan el-Benna'dan bu yana ilgi duyduğumuz bir hareketti. Gençlik, okuyorduk, risalelerini takip ediyorduk. Seyyid Kutub'un hikayesi beni çok çarpmış bir hikayeydi. Onu bir belgesel anlatıya dönüştürdüm. Metnini de ben nacizane kaleme almıştım o zaman. O esere...
Bu radyo tiyatrosunun tamamının metni mi?
Evet, senaryosu bana aitti.
Evet. Evet.
Bir küçük biyografik öyküsünü bulmuştum. Onun üzerinden bunu senaryolaştırmıştım. İşte Seyyid Kutub'un mücadelesi, yargılanması, idamına giden, şehadetine giden süreç tabii önemli izler bırakmış bir hareketti. Ve Seyyid Kutup karakteri üzerinden aslında bir şehidin hikayesini, sevdasını belgeleyen eser öyle ortaya çıktı. O süreçte.
Peki şehidin türküsünün sözleri de mi size ait?
Evet, sözleri bana aitti.
O hiç eskimeyecek zannediyorum.
O eser ilginçtir. Sevgili Tamer'in de bestesidir o. Benim de bestemdir. Hatta bir iki arkadaşın da bestesidir. Eserin introsu, girişi, aranameleri her birinde Bestami'nin mesela bile rolü vardır mesela o eserde. Her bir arkadaşın katkıları vardır. Aylarca okunmuştur, çalınmıştır bir albüme kaydedilmeden. Yani pişmiş bir eserdir. Yani yüreğimize dokundu ve biz yine hiç hesap yapmadan bir albüme koyduk. Bu albüme yakışır dedik. 3 eser koymuştuk hatırladığım kadarıyla. Biri Esir Olmuş diye bir eserdi. Biri Şehit Türküsü'ydü, biri de La İlahe İllallah, Bir Avuçluk Biz eseri.
O da çok güzel.
Bu üç. Bunu
Bir avuçluk bizden bir kuble isterim.
evet, sevgili Ulvi abinin Birlik Sanatı'ndan çıkmış bir albümdür. Sayılı bir albümdür bu albüm.
Bir avuçluk bizden.
Bir avuçtuk biz göklere sığmayan, bir avuçtuk biz cennete susayan, bir avuçtuk biz göklere sığmayan, bir avuçtuk biz cennete susayan, cennete susayan, düşmez dilimizden, sökülmez kalbimizden, en kutlu sözdür bu La ilahe illallah. Düşmez dilimizden, sökülmez kalbimizden, en kutlu sözdür bu La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah.
Ya. Çok
Evet. Şehit türküsü bu hikayeye eşlik etmişti. Onu da söyleyeyim yeri gelmişken. Hiç unutmuyorum. İstanbul'da çok ciddi bir kar yağmıştı. Şiddetli bir kar yağmıştı. Biz bir vakfın böyle derme çatma eski bir binasında arkadaşlarımızla birkaç kişi oturuyorduk. Tamer Duman elinde bir bağlama böyle tıngır tıngır çalarken ümitsiz olmaz, sevdasız olmaz melodisini sadece.
Hı.
Orada bir espriyi yakaladı. Ben tekrar tekrar çalmasını istedim onu. Sonra meyanına geçtik. Meyanını besteledik. Sonra o otururken ben dışarıyı seyrediyordum ve beyaz kar üzerinde o şehidin hikayesini kara yazdım. Yani bir kere de yazılmıştı onun sözleri o anda. Gerçekten herhalde yürekten çıktı, yüreğe dokundu. Öyle bir eser oldu.
Dokunmaya da devam ediyor Ömer abi.
Evet, eyvallah. Eyvallah.
Mesela bir o döneme değil, bir Seyyid Kutub'a değil, Bangladeş'e de bugün bir şey söylüyor.
Eyvallah.
Şehit türküsü, Mısır'a da bir şey söylüyor, Filistin'e de bir şey söylemeye de devam ediyor. Ve hani zalim ve mazlum oldukça kıyamete kadar şehidin türküsü söylenmeye devam edecek. Onunla gidelim araya.
Ümitsiz olmaz. Sevdasız olmaz diyor eser çünkü. Ama bakın bugün söylediklerimizde şikayet ediyoruz. Bazen serzeniyoruz, sitem ediyoruz. Yarasız olmaz, çilesiz olmaz. Çünkü hiçbir sevda bedelsiz olmaz.
Evet.
Ümitsiz olmaz, ümitsiz olmaz. Sevdasız olmaz, sevdasız olmaz. Ümitsiz olmaz, ümitsiz olmaz. Sevdasız olmaz, sevdasız olmaz. Dağları oyup zindan etseler, Allah nurunu söndüremezler. Dağları oyup zindan etseler, davamın önüne geçemezler.
Allah Allah.
Eyvallah.
Ömer abicim gönlüne sağlık.